Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlıque Podcast'in 30. bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Yakın gelecekte benim çokça süredir acaba dediğim ancak hem imkan hem de zaman kısıtlılığından cesaret edemediğim bir yenilikle karşınızda olacağım. Bölüme başlamadan duyurusunu yapmak isterim. Bildiğiniz gibi podcast Spotify, Apple Podcast gibi kanalların yanında YouTube'dan da loop animasyon şeklinde yayınlanıyordu. Artık YouTube'dan izleyenler karşılarında kanlı canlı Begüm'ü görsünler istiyorum. Instagram storylerinde kameraya konuşmaya zamanla alıştığım gibi ona da alışacağımı düşünüyorum. Birlikte göreceğiz. Gelelim bu bölümde nelerden konuşacağımıza. Bir önceki bölümde şantiyeden bahsetmişken devamını benim ara ara yaşadığım ikilemden yapalım istedim. Başta kendimi yalnız düşünüyordum ama sonra öyle olmadığını da anlayınca üstüne konuşabileceğimizi düşündüm. Bu arada henüz dinlememiş olanlar Şantiye Baby Şantiye ismiyle aratarak bir önceki bölüme ulaşabilirler. Bildiğiniz gibi şu anda tasarım uygulama yapıyorum ve tek kişilik dev kadro modunda çalışıyorum. Üzerine bir de podcast, kişisel işler, o bu derken çok ama çok bölünüyorum. Dışarıdan da işler alıyorum. Ancak yeni bir tasarım yapmak için pırıl pırıl bir kafaya sahip olmam gerekiyor ki yoğunlaşabileyim. Ve normal bir iş gününde sadece iletişim trafiği bile beni yeterince kaosa sürüklüyor. Hani 5 Begüm olsa, biri organizasyon yapsa, biri şantiyeyi denetlese, biri tasarım yapsa, biri hak edişleri falan kontrol etse, son kalan da yeni projeler üretip hayatını yaşasa mesela. Neyse, şu an olmasa da bir noktada yeni takım arkadaşlarımla bu mümkün olacak diye düşünüyorum ve umuyorum. Ancak benim ikilemim bu değil. Benim ikilemim tasarımcı ve uygulamacı Begüm'ün içinde bulunduğu ortamların tezatlığı ve birinde nefes alırken öbüründe yine neler oluyor roller coaster'ında gibi hissediyor olması. Nefes aldığım ortam hangisi derseniz beni bir süredir dinleyenler çoktan bildi bile. Tasarım tarafı tabii ki. Konfor alanım denilebilir mi? Belki de. Yani tamam, orada da çok sıkıntı olabiliyor ama yok yani. Şıkır şıkır giyindiğin, etrafındaki insanların da şıkır şıkır giyindiği, güzel güzel odalarda toplantılar yaptığın, eventlere, kokteyllere katıldığın, herkesle benzer vizyonda olduğun ki bu en önemlisi bence, aynı dili konuştuğun bir ortam. Ama şantiye öyle mi? Kan, ter, gözyaşı. Şıkır şıkır giyinemiyorsun bir kere. Ya ay bakın, şimdi söylerken bile sinirlendim. Bir botum vardı. Taba deri, yeni. Nasıl da seviyorum. Evden çıkarken de acaba giymesem mi dedim. Sonra Begüm seramik mermer bitti, giysen bir şey olmaz dedim. Ne oldu peki sonra? Usta ölçü alırken markerla çizmiş botumu. Bayağı çizmiş, çıkmıyor. Hala daha izi var orada. Hala içim acır. O kısmını kapatan birkaç pantolonum var, onlarla giyebiliyorum anca. Bir de sonra bir diğeri gelmiş. Kesin Agda ondan böyle üzüldünüz kızdınız diyor. O da bir küfür gibi bana. Reklam değildir bu arada. Ben de ak kızı hiçbir zaman olmadım zaten. Bir şeyinden değil ama benim tarzım değil. Ama tek derdimiz botlarımızı çizen ustalar değil.
Ayrımcılığından değil de hayatın gerçeği olarak bakmanızı isterim. Uygulamacı insanların vizyonları farklı oluyor. Onlar işi en temiz, net şekilde yapmaya bakıyor haklı olarak. O nedenle de konuştuğun dil öyle sanat sepet içermiyor. Düz. Ben orada şu şu şundan dolayı bu böyle, o nedenle bu böyle olacak diyorum mesela. Adam açıklamaya takılmıyor. Bu mu abla? Tamam, devam diyor. Ben kafamda ne tasarımlar döndürürken onlar bana Mimar Selim Bey Photoshop'undan oluşan gergi tavan önerebiliyor. Böyle kişilere Heatherwick'in projeleri gibi projelerle gittiğinizi düşünün. Arkasına bakmadan kaçar. Baştan olmaz der zaten. Ya kardeşim nasıl olmaz? Bak yolu bu. Yok. Der ki sen öyle yapmışsın ama mümkün değil. Bir de benim dezavantajım uygulama kısmında tecrübesiz olmam. O nedenle acabaya düşebiliyorum. Ama Allah'tan inadım sağlam. Oradan kazanıyorum. Yapılmışı varsa direkt gösterip bunlar nasıl yaptı o zaman diyorum. Oradan iyi yürüyorum. Öğrenci arkadaşlarım için altyazı geçeyim. İstenilen şey olmaz değil. Olur. Ama zor. Belki ustanın daha önce hiç denemediği bir yöntem ya da işine gelmiyor. Alıştığı bir sistem var. O kolay olduğundan onu yapmak istiyor. Ki %90 böyledir. Aman ustam, canım ustam, bak çözdüğümüzde sen de hava atarsın ustam. Kolay mı be ustam diye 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 sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Kaldı ki şu ana kadar böyle uçan kaçan bir tasarımla da gitmedim kendilerine. Fugadır, radyus köşedir, o tarz detaylarda dolandım. Bir de her kafadan bir ses çıkıyor bu ortamlarda ve asla ortak bir dili yok o sesin. Halbuki ofiste tasarım yapıyorsak öyle mi olur? Kafa kafaya veririz, çözeriz ya da en azından tartışmadan tatmin oluruz. Mesela geçtiğimiz senelerde Sabine Marcelis'in Solid Nature'la olan işbirliği geldi aklıma. Dış mekanda kullanılabilecek mermer mobilyalar üretmişlerdi. Taşlar şahane olduğundan ortaya çıkan ürün de bir o kadar çarpıcı oluyor. Fakat bunu anlatabilir misin? Sanmam. Ya bu ne? Ne gereksiz paralar derler. Gerçi bizim mermercimiz öyle değildi. Günah olur. Onunla konuşması bayağı zevkliydi. Hatta kafa yapısı olarak da bana paralel biri. Yeri gelmişken de anlatmak isterim. Bizim projede merdiven, basamak ve süpürgeliklerinde bir de ek olarak patron odasında mermer kullanıldı. Ki merdiveni de ilerleyen bölümlerde detaylı detaylı anlatacağım. Belki seri bile olur çünkü öyle bir yaşanmışlığımız oldu kendisiyle. Neyse. Mermer seçimi için depo ziyaretlerimiz oldu. Bunlardan ikisi ise Türkiye'de ismi oldukça bilinen büyük markalar diyeyim. Siz anlayın. Hakikaten çok güzel taşları var. Yani paranız olsa neler neler yapılır o taşlarla. Fakat biz depoda gezerken beni yine delirten bir detay fark ettim. 10 taşın 9'unun ismi İtalyanca. Seramikler gibi. Nasıl yani derseniz Seramiklendiniz bölümünden orada yaşanan isim krizini dinleyebilirsiniz. Görevliye bunlar İtalya'dan mı geldi diyorum. Diyor ki kimi İtalya'dan, kimi İspanya'dan, şu Madagaskar'dan. Yani tüm dünyanın taşları orada gibi bir algı yaratırken bizim Bizim mermerci bana yanaştı, dedi ki Begüm Hanım aramızda kalsın ama o Crema Nuova ya da işte atıyorum Cappuccino diye yazdıkları ve ithal olduğunu söyledikleri taşlar bayağı yerli. Bizim ocaklarımızdan çıkan taşlar. Yanlış hatırlamıyorsam da hatta ismi Edirne bir şeysi dedi. Şaşırmadım dedim. Tam anlamıyla enayi avı ve müşterilere depoları gezdiriyoruz sizin gibi. Sonra bizim kendi depomuza götürüyoruz. Birebir aynı ocaktan, aynı bloktan taş göstermişliğimiz var. Fiyatı daha uygun olduğu için müşteri güven duymuyor ve gidip onlardan pahalıya alıyor dedi. İnsan psikolojisini açıklamak için muhteşem bir örnek bence. Şey gibi düşünüyorlar çünkü hani sanki çakma ürün kakalıyorlar bize gibi. Halbuki yok. Adam sahibini tanıyorum oranın diyor. Beraberdik, aynı blok kesildi. 10 plaka o aldı, 10 plaka ben diyor. Güler misin ağlar mısın gibi bir durum. Sektördeki bu İtalyanca ürün pazarlamasını asla anlamıyorum zaten. Hatta yani ben de bir yerlere dokunduğundan mıdır nedir sinir oluyorum. Onun adı Edirne Zart diyelim. Ve bu isimle satamayacağını düşünüyorsun. Ona göre havalı bir Türkçe isim seçsene kardeşim. Crema Nuova yerine yeni krema diyebiliyorsan onu de. Diyemiyorsan üret. Neden böyle kendi yerli üretimimizden utanıyormuşuz gibi bir tavır içindeyiz anlayamıyorum. İşimize geldiği zaman ağlamayı biliyoruz ama abi Türkiye'de üretim kalitesi çok düştü, şöyle kötü böyle kötü diye. E tamam, bu noktada değil belli ki, eş kalitede. E niye bu özentilik? Aa, bizim taşlarımız İtalya'dan özel olarak getirildi demek için mi? Ay çok görgüsüzsünüz, kusura bakmayın. <laughs> Bizim şantiyede Burdur beji kullanıldı mesela. Açık renkli. Tabii onun damarlısı damarsızı, kesilen bloğuna göre bir sürü çeşidi çıkıyor. Ancak sonuç olarak mis gibi taş. Bakın mis gibi. Mermer pazarlıyorum gibi oldu ama yerli malı yurdun malıdır. İyidir. Onunla da eşinize dostunuza hava atabilirsiniz. Atarken de beni hatırlarsınız. Tasarım alanının da böyle bir handikapı var mesela. Podcast'ın başında şantiyeyle kıyaslarken çalışma ortamı olarak yaşadıklarımı kastettim aslında. Müşteriyi olaya hiç katmadım. O tarafı kattığımda da terazi dengelenebilir belki. Emin olamıyorum. Bu arada yeniden söylemiş olayım. Manifestlerim tekrar etsin. Allah bana eli bol, paylaşımcı, vizyonlu, zengin müşteri nasip etsin. Amin. <laughs> Ben ne tasarımlar yaparım orada var ya, uf uçarım uçarım. Ama illa o seramik İspanya'dan gelmesin mesela. Geçen yine bir kentsel dönüşüm toplantısına gidecektik. Öncesinde biriyle oturuyoruz. Ay siz şimdi ne pahalı ne güzel malzemeler seçersiniz oraya dedi. Ay kala kaldım. Kendisine de dedim sizin gözünüzde biz nasıl bir yerdeyiz ben çok merak ediyorum diye. Şey deseydim keşke. Evet ya, evin koridorunu böyle full pırlanta kaplatayım diyorum. Onların üstüne basa basa yürürüm. Neden? Çünkü ben buna layığım. İşte o kadar. <laughs> Bak şimdi aklıma geldi bu cevap. İyiymiş aslında. Var mıdır öyle manyaklar acaba? Onu da Allah bilir. Bu arada kentsel dönüşemeyenler serimiz bitmiş değil. Ara ara ona da devam edeceğiz. Sadece anlatacaklarımın biraz daha birikmesini bekliyorum. Konumuza dönersek yine önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi sadece tasarım ya da şantiyeden anlayayım, geri kalanlar başının çaresine baksın diyemiyorsun bizim mesleğimizde. Çizdin, tasarladın, güzel, nasıl hayata geçireceksin onu? Kağıttakini gerçekleştirmek için belli bilgilere sahip olman gerekiyor Ki bir zemine otursun. Ustayla tartışacak done olsun elinde. Malzeme bilgisi yine burada oldukça önem kazanıyor. Yoksa ben de isterdim. Aman siz bulun bir hal çare, ben ekranımla mutluyum derdim. Fakat yine öbür tarafından bakarsak da tasarladığınızın hayata geçtiğini görmek insana inanılmaz bir haz veriyor. Hele ki şimdi teknoloji sağ olsun 3D renderlar hem bizi hem müşteriyi mutlu ediyor. Çünkü onlar gözlerinde canlandıramıyorlar. Proje gerçekleştiğinde de sanki monitörden dışarı fırlamış gibi bir algı yaşatıyor insana. Her proje çocuğunuz gibi olur ya, o hissin doruklarına ulaşıyorsunuz. Ne güzel mesleğimiz var ya. Böyle düşününce gerçekten hani kaosu stresi olmasa vallahi şahane diyeceğim ama %90'ı da kaos olunca çarpılmaktan korkuyorum. Yok yok, yine de bayılıyorum mesleğime. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.